Kan stoklarımız kritik seviyenin altına düştü. Özellikle Covid salgını ve Ramazan'ın etkisiyle stoklarımız eridi. Ve günlük beş bin civarında toplamamız gereken kan bağışını alamıyoruz. Vatandaşlarımızın özellikle bu dönemde Kızılay'a, Kızılay merkezlerine rutin kan bağışlarını yapmaları konusunda biraz daha hassas davranmaya davet ediyoruz. Çünkü kan sürekli bir ihtiyaç, acil bir ihtiyaç değil. Ve bugün bin üç yüz civarındaki hastanede trafik kazaları, ameliyatlar, onkoloji hastaları, lösemi hastaları, sair nedenlerle bekleyen hastalarımız bu anlamda ihtiyaç sahibi durumda. Türkiye'nin üç yüz noktasında üç bin beş yüz Kızılay kan uzmanı sizlerin konforunu ve hijyenini sağlamak için hastalarımızın ihtiyacını gidermek için çalışıyor. Kızılay Kan Bağış noktalarını kanver nokta org web sitemizden öğrenebilirsiniz. yüz altmış sekiz numaralı çağrı merkezimizden öğrenebilirsiniz ve online randevu ile gideceğiniz yeri seçip randevularınızı alabilirsiniz. Ramazan sürecinde iftar ve sahur saatleri dikkate alınarak mesai saatlerimizi gece bire kadar uzattık. Dolayısıyla merkezlerimize gelip bir kan verme işlemini on beş dakika içerisinde gerçekleştirebilirsiniz. Kızılay Kan Merkezleri hastane değildir. Kızılay Kan Merkezleri hijyenik, iki saatte bir dezenfekte edilen hijyenik ortamlardır. Buralardaki bulaş riski herhangi bir fırına gittiğinizde, ekmek aldığınızda ki bulaş riskinin çok çok daha altındadır. Çünkü buraya sağlıklı insanlar gelmektedir ve girişte zaten kontrolleri yapılarak sağlıklı insanların içeriye geçişine izin verilmektedir. Bu anlamda özellikle Covid rahatsızlığı ve Ramazan nedeniyle azalan kan bağışlarımızın tekrar istediğimiz seviyelere yükseltilmesi için, afetlere, olağanüstü durumlara hazır, e, stokla ilerlememiz için, e, desteklerinize ihtiyacımız bulunmaktadır. Aynı şekilde Covid rahatsızlığını geçirmiş olan vatandaşlarımızın da immün plazma bağışlarına devam etmesi çok çok önemli şu andaki Covid rahatsızlığı geçiren insanlara tedavi uygulanması noktasında. Kan acil değil, sürekli bir ihtiyaçtır. Kan laboratuvarlarda ya da fabrikalarda yapılamayan bir dokudur. Ancak bir insan bir başka insana bağışlarsa onlar şifa bulabilir. Sizin duyarlı olduğunuzu ve bu konuyla ilgili, e, Kızılay'ın ihtiyaçlarını, hastalarımızın ihtiyaçlarını gidereceğinize inanıyoruz. Sensiz olmaz kan dostum.